Herkese yeniden merhaba. Ben Mucizevi Lord. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün 6. sezon 8. bölüm olan Vampigami bölümünün analizini yapacağız. Evet, bölüm sanılanın aksine Kagami ile alakalı değilmiş. Kagami ile alakalı olmasını geçelim. Bölümde Kagami yoktu bile. Bölüm serinin gidişatı açısından oldukça büyük bir önem taşıyordu. Aynı zamanda çok eğlenceli bir bölümdü. Çünkü bölüm boyunca sürekli enerjik ve eğlenceli müzikler duyuyoruz. Aynı zamanda pek çoğu duygu değişiminin yaşandığı bir bölüm izledik. Fakat bölümün en önemli kısmı tabii ki Laila'nın Marinette'in Uğur Böceği olmasından şüphelenmesi. Hatta şüphelenmesi değil, direkt biliyor. Fakat kanıtlayamıyor. Tam başaracaktı ki şans Marinette'i kurtardı. Aynı zamanda Rose ve Juleka'nın ilişkisini çok daha net anladık. Juleka her zaman Rose'u koruyor. Bunun sebebini de öğrenmiş olduk. Aslında biliyorduk ama yapımcılar bize hatırlattı. Ve Juleka bir karakter olarak hayranların gözünde çok yükseldi. Gizem açısından da, duygusal açıdan da, eğlence açısından da harika bir bölüm izledik. Neyse. Hazırsanız 6. sezon 8. bölüm olan Vampigami bölümü analizimize ve videomuza geçelim. İlk olarak bölümün başında Juleka'yı ve Rose'u görüyoruz. Evet, Rose aslında bir kanser hastası. Yeni sezondaki hayranlar saçını çok eleştiriyordu. Eskisinin daha iyi olduğunu düşünüyordular. Ama bu saçı kendisi seçmiş. Juleka da her zaman olduğu gibi Rose'un yanında ve onu destekliyor. Ardından Natalie'yi görüyoruz. Sabahın köründe saçı başı bu halde yataktan kalkmış, Marinette için kapıyı açıyor. Adrian'la Marinette sabahın köründe birlikte kahvaltı yapacaklarmış. Ardından Adrian'ın bodyguardı Adrian'a bir mektup getiriyor. Adrian'ın büyük annesi ve büyük babası, yani Gabriel'ın annesi ve babası Adrian'ı ve Marinette'i bir gösteriye davet ediyorlar. Gösterinin teması korku. Bu özel gösterinin bir geleneği de varmış. Buraya gelen herkesin sanki Cadılar Bayramı'ndaymış gibi giyinmesi gerekiyor. Marinette de bu durumu pek beğenmiyor. Çünkü kendisi bu tarz korku filmlerinden, korku kostümlerinden nefret ediyor. Adrian gidecek diye gitmek istiyor. Çünkü eğer gitmezse Adrian onunla ortak noktalarının olmadığını düşünmeye başlayacakmış. Evet, hayranlar Marinette'in neden böyle gereksiz bir düşünce yaptığını anlamış değil. Alya da hayranlarla aynı fikirde. Git Adrian'a söyle ben gelmeyeceğim de. Fakat Marinette ısrarla gideceğim diyor. Ardından bunlar kantine dönüyor ve yeni karakterimiz Prem'i görüyoruz. Evet, Prem bölümde akumalanacak olan karakter. Prem adlı karakterimiz Rose'a aşık. Gelip onun için şarkı falan söylüyor. Şarkı Söyleyerek Rose'u biraz eğlendirdikten sonra onlarla birlikte masaya oturuyor. Tabii ki bunu gören Juleka çok kıskanıyor. Fakat Juleka Rose'a asla sinirlenmiyor. Ne olursa olsun, ne yaparsa yapsın ona destek oluyor. Juleka bu davranışlarla bütün hayranların kalbini kazanmayı başardı. Ardından bizim zorbalar geliyor ve her zaman olduğu gibi bizimkilere karşı kaba davranıyorlar. Bu seferse çocuklar onlara karşı gelmeye başladı. Fakat bu karakterin aklına çok daha önemli bir şey geldi. Juleka'nın Rose'u kıskandığını fark etti. Planı ise Juleka'nın kıskançlığını daha da arttırmak. Bu yüzden Marinette ve Adrian'ın gideceği korku gösterisi için iki bilet aldı ve gidip Prem'e verdi. Prem ise tabii ki Rose'la gidecek. Fakat iki tane bilet var. Juleka gelemiyor. Tabii ki Rose'un Prem'le gitmesini Juleka çok kıskanıyor. Fakat karşısındaki Rose olduğu için alttan almaya devam ediyor. Okulun zorbaları ise istediklerini başardılar. Şunu da söyleyelim, Prem'in Rose'u sevmesi biraz değişik. Ona aşık mı değil mi tam olarak anlayamıyoruz çünkü. Juleka ile Rose'un partner olduğunu biliyor ve onları destekliyormuş gibi davranıyor. Ama aynı zamanda Rose'a aşığım diyor. Umarız ki bunların ilişkilerini daha net anlarız. Ardından Juleka'yı yalnız başına otururken görüyoruz. Juleka'nın Kwami'si diyor ki buna göz yumma, Rose'un yanına git. Ardından Juleka Luca'yı arıyor. Neden Brezilya'ya gittin? Yanımda olan ve konuşabildiğim tek kişi sendin fakat şimdi yanımda değilsin diyor. Luca ise bana her şeyi söyleyebilirsin diyor. Buradayım zaten. Fakat Juleka orada olmakla gerçekten burada olmanın farklı olduğunu söylüyor. Juleka çok kıskanç ve çok sinirli bir durumda. Ardından bizimkiler korku gösterisinde. Marinette de çok korkuyor. Ardından Luca Rose'u arıyor. Juleka'ya bir şeyler olmuş diyor. Bunlar konuşurken birisini görüyoruz. Gelip sinemada oturuyor ve telefonunda bir kamera açısı görüyoruz. Bu kişi tabii ki Layla. Luca ile Rose konuşuyorlar. Rose da gitmem gerek, Juleka'yı yalnız bıraktım diyor. Juleka'nın kıskandığını anlıyor. Marinette de ben Rose'un yanına gidiyorum diyor. Bu zamanda da Adrian'a gerçeği söylüyor. Adrian ise bunu bana söyleyebilirdin diyor. Prem ise Rose'la Juleka'nın arasını bozduğunu düşünüyor. Zaten orada olan Layla bu durumu kullanıyor ve onu akumalayıp Vampigami'ye dönüştürüyor. Juleka'nın akumalandığı bölümleri hatırlarsınız. Gücü herkesi kendisi gibi yapmaktı. Prem'in de gücü aynı böyle. Şarkı söyleyerek etrafta dolaşıyor, herkesi kendisine dönüştürüyor. Akumalanmış kötüyü gören Marinette hemen dönüşmeye gidiyor. Fakat Marinette şanslı ki Tiki aynadan bir şey fark ediyor ve Marinette'e dönüşmemesini söylüyor. Birisi oraya bir kamera yerleştirmiş. Tabii ki Marinette şaşkın bir şekilde kalıyor. Tabii ki bunu kim yapabilir düşüncesiyle. Adrian kara kediye dönüşüyor ve Rose'u Vampigami'den koruyor. Ardından Marinette kanalizasyona iniyor ve orada Uğur böceğine dönüşüyor. Yardım için de Juleka ile Rose'u çağırıyor. Kaplan ve domuz mucizesinin güçleriyle Vampigami'yi yeniyorlar. Ardından Uğur böceği kara kediye ikisinin de kimliğinin tehlikede olduğunu Ve sürekli dikkatli olmasını söylüyor. Birisi onları izliyor ve gizli kimliklerinden şüpheleniyor. Ardından kendi biletini veriyor. Yemeği sevmiyorum siz. Geldik bölümün en önemli sahnesine. Kagami'nin annesi Bayan Tsurugi'nin arabası geliyor ve Laila'yı oradan alıyor. Bayan Tsurugi kamera oradaydı. Eğer gerçekten Uğur Böceği ise dönüşürdü diyor. Layla ise hayır, bir şeyler var, hala şüphelerim var diyor. Uğur Böceği'nin olduğu her yerde Marinette'i gördüğünü söylüyor. Yani Marinette'in Uğur Böceği olduğundan emin. Yalnızca kanıtlaması kalmış. Evet, Uğur Böceği ve koskoca ekibi Kelebek Mucizesi'nin yeni kullanıcısı hakkında hiçbir şey bilmiyorken Layla tek başına Uğur Böceği'nin kimliğini çözmüş durumda. Hayranlar bu soruyu sordu. Marinette'in korku filmini izlemeye geleceğini nereden biliyordu? Bu o demek ki okulda bir hain var. Çünkü Marinette'le Uğur Böceği'nin buraya geleceğini yalnızca okuldakiler biliyordu. Diğer bir hain ihtimalimizse Natalie. Evet, Natalie Uğur Böceği'nden gizli birlikte çalışıyor. Fakat Layla veya Bayan Tsurugi ile çalıştığını görmedik. Fakat bu da bir hayran fikri. Fakat bu hainin okuldan birisi olması fikri çok daha popüler oldu. Şunu da söylemekte fayda var ki bu 6. sezon 8. bölüm. Biz 8. bölümden sonra gelen pek çoğu bölüm izledik. Laila'yı dışarıda gördüğümüzde oldu, görmediğimizde. Fakat Marinette için tekrardan böyle bir plan yapmasını görmedik. Muhtemelen şimdilik yalnızca izlemeyi tercih ediyordur. Okuldaki hainin kim olduğuna gelirsek. Zaten 5. sezondan Laila'nın bu okulla bir ilişkisinin olduğunu biliyoruz. Öğrencilerden birinin Layla ile bir alakası mı var? Layla mı öğrencilerden biri bilmiyoruz ama kesinlikle ortada bir şeyler dönüyor. Marinette de çok büyük bir ihtimal okulda bir şeylerin olduğunu fark edecek. Çünkü kelebek mucizesinin sahibi sürekli onun nerede olduğunu bilemez. Bu yüzden de Marinette artık herkese çok daha şüpheci davranabilir. Gizemlerle, duygu karmaşıklıklarıyla, eğlenceyle dolu harika bir bölüm izledik. Evet, 6. sezon 8. bölüm olan Vampigami bölümü analizimiz ve videomuz buraya kadardı. Sizin de bu bölüm hakkında farklı fikirleriniz varsa yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz eğer like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.